Milot Rashica, Abdülkerim, Torreira belki gol sevinci hiç yaşayamadı ama bu sezon Galatasaray'ın iki yönlü oyununda hem savunmada hem hücumda performansıyla, savunmanın önündeki performansıyla iz bırakan isimlerden biri oldu. Berkan Kutlu son mücadelede 11'de değildi. Bugün Okan Buruk Oliveira'nın yerine onu tercih etti Berkan Kutlu. 11'de başladı bugün. Galatasaraylı oyuncular biraz sonra soyunma odasının yolunu tutacak. Hazırlıklarını yapacaklar. Seremoni için, kutlamaları için özel formalarını giyecekler. Ardından da birkaç saat sürecek o şampiyonluk kutlamasının heyecanlı mutluluğunu taraftara yaşatacaklar. Bein Sports ekranlarında bu gece Galatasaray'ın şampiyonluk etkinliğini, stat'taki organizasyonu sizlerle paylaşacağız sevgili seyirciler. Meslektaşlarım Özkan Öztürk ve Murat Yenersoy bu özel etkinliği, şampiyonluk kutlamalarını en ince detayına kadar sizlerle paylaşacaklar. Saha içinde şu anda hazırlıklar başladı. Şampiyonluk kutlamaları için görevliler platform için hazırlık yapıyor. Yukarıdan görüntüsü Ali Sami Yen Spor Kompleksi Nef Stadyumu'nun. Galatasaraylı futbolcular stadı şu anda tüm
Ona doyamıyorum. Yaz bir reçete sabah akşam yemekten önce, sonra ve her anında yanımda istiyorum. Haydi cimbom, ellerin hepsi havada, en yukarıda şimdi. Gel sevenleri düşün, düşün hepimizi. Bir tavsiyen yok mu birader sen? Anla şu halimi, iyileştir bizi. Ne demişler, aşk ilaçtır. Ah bu kanepenin bir dili olsa, anlatsa dünya sarsılsa. Yok çok sevişmenin hiç zararı yok. Aşktan ölen varsa söyle, varsa söyle. Doktor derdime bul bir çare. Ona doyamıyorum. Yaz bir reçete sabah akşam yemekten önce, sonra ve her anda yanımda istiyorum.
Bir cevap ver, bir sır ver, bir bildiğin varsa söyle. Ah, bu kanepenin bir dili olsa, anlatsa dünya sarsılsa. Yok, çok sevişmenin hiç zararı yok. Aşktan ölen varsa söyle, varsa söyle. Doktor derdime bul bir çare. Ona doyamıyorum, yaz bir reçete. Sabah akşam yemekten önce, sonra ve her anımda yanımda istiyorum. Doktor derdime bul bir çare. Ona doyamıyorum, yaz bir reçete. Sabah akşam yemekten önce, sonra ve her anımda yanımda istiyorum. Cumhuriyetimizin 100. yılında 23. şampiyonluğumuz kutlu, mutlu, şanlı, şerefli, güzel olsun inşallah. Bütün güzel kardeşlerime, Galatasaray taraftarına, bütün Cimbom hastası insanlara sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bütün ekibe, bütün takıma sevgimi, takdirimi iletmek istiyorum. Hepimize bu muhteşem şampiyonluk hayırlı, uğurlu ve mutlu ve kutlu olsun arkadaşlar. Sen bu yollara yeni girmek isterken biz geri dönüyorduk. Razı ol, biraz eksiltip söyle. En muhteşem sen olamazsın. Küçük dağları sen yarattın, sanki insanlığı sen kurtardın. Kahramansan hani neredesin? Neydim demeyip de oldumcular hep tepe taklak savruldular. Nankörlük, hain huy yandılar. Ustam eyvah diyecek, rüzgar çok sert esecek. İyilikten vazgeçecek, acı biberi diline kaşık ile sürecek. Sen hep kendini bileceksin, geçme sınırını çizeceksin. Önce rütbeni bileceksin.
Herkes kendini bilecek, durma sınırını çizecek, kendi restini çekecek. Bu alemde kendini bileceksin, geçme sınırını çizeceksin, önce rütbeni bileceksin. Artık herkes kendini bilecek, durma sınırını çizecek, kendi restini çekecek, çekecek, çekecek. Hak ararken yine haddini aştın, bu cesaret bardaktan taştı. Saygılı ol biraz, çamursuz güreş, emeğe saygı bu kadar mı? Küçük dağları sen yarattın, sanki insanlığı sen kurtardın. Kahramansan hani neredesin? Neydim demeyip ne oldumcular, hep tepe taklak savruldular. Nankörlük, hain huy yandılar. Ustan eyvah diyecek, rüzgar çok sert esecek. İyilikten vazgeçecek, acı biberi diline kaşık ile sürecek. Sen hep kendini bileceksin, geçme sınırını çizeceksin, önce rütbeni bileceksin. Herkes kendini bilecek, durma sınırını çizecek, kendi restini çekecek. Bu alemde kendini bileceksin, geçme sınırını çizeceksin, önce rütbeni bileceksin. Artık herkes kendini bilecek, durma sınırını çizecek, kendi restini çekecek. Ellerin hepsini en yukarıda görebilir miyim şimdi lütfen? Tempo.
Geçme sınırını çizeceksin. Önce rütbeni bileceksin. Herkes kendini bilecek. Durma.
Sınırını çizecek, kendi restini çekecek. Bu alemde kendini bileceksin, geçme sınırını çizeceksin, önce rütbeni bileceksin. Artık herkes kendini bilecek, durma sınırını çizecek, kendi restini çekecek.
Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir.
Çıktık açık alınlar, 10 yılda her savaştan, 10 yılda 15 milyon genç yarattık her yaştan. Başta bütün dünyanın Türkiye durmak yaraşmaz, Türk önde Türk ileri. Türküz Cumhuriyeti, göğsümüz tunç siperi. Türkiye durmak yaraşmaz, Türk önde Türk ileri. Hep beraber. Çıktık açık alınlar, 10 yılda her savaştan, 10 yılda 15 milyon genç yarattık her yaştan. Başta bütün dünyanın saydığı başkumandan, devir ağalarla ördük ana yurdu dört baştan. Türküz Cumhuriyeti, göğsümüz tunç siperi. Türkiye durmak yaraşmaz, Türk önde Türk ileri. Türküz Cumhuriyeti, göğsümüz tunç siperi. Türkiye durmak yaraşmaz, Türk önde Türk ileri.
Daha nice nice şampiyonluklara sevgili güzel kardeşlerim.
Cumhuriyeti'nin 100. yılının şampiyonu Galatasaray bu özel dizayn edilmiş, ince işçilikle yapılmış, göz kamaştıran farklı dizaynıyla ekranlara gelen kupayı az sonra kaldıracak. Kupalarda biliyorsun o ince işçilikte hep tarihin motiflerinin, başarıların, hikayelerin izleri vardır, yansımaları vardır. İşte belki şu anda çok detaylı görmüyoruz ama içinde ne hikayeler var dedik ya, şu anda görüyoruz. Süper. Şu anda gördük. İşte parıl parıl parlıyor. Diyoruz ya, altından da değerli bir an diye. İşte o anlardan biri olacak.
Altı oyuncu var Galatasaray'da. Mertens havaladı içeri. Gelişine de havalandı. Gomis! Gomis attı. Az önce şanssızlığı var.
O motifleri çok yakından gördük.
Şampiyonun ismi tabii ki kazanıyor kupanın üzerine. Hatırlarsın Şampiyonlar Ligi finalinde kazanan belli olunca hemen yavaş yavaş yazılır.
Tabii.
Geçtiğimiz hafta şampiyonluk gelince Galatasaray'ın ismi kupaya yazıldı. Büyük puntolarla. Sırada kupa zamanı var. Kupanın yolculuğu var.
23. Şampiyonluğumuzun kupası geliyor.
Kupanın yolu Nefs'ta ve o yoldan platforma uzanıyor Şampiyonluk Kupası.
Türkiye Futbol Federasyonu yetkilileri kupa yolunda bu şekilde sahneye geliyor. O kupanın o noktaya ulaşması için şu anda mesafe kısa olabilir ama Galatasaray'ın oraya ulaşması için çok uzun bir maraton vardı önünde. Çok iyi performans, verilen emekler, dökülen terler, yaşanan kritik maçlar ve ardından işte kupa yolunda böyle geldi.
Çok çok uzun bir sezondu. Çok yorucu bir sezondu. Aralarla dolu bir sezondu. Bu kupa için çok büyük bir emek verildi ve Galatasaray sezonu şampiyon tamamladı. Kısa süre sonra da oyuncular, teknik heyet, kupanın mimarları, şampiyonluğun mimarları.